Usulca gidiyor payız. Şimdi Cemre kendi heybetiyle akacak toprağa. Sesiyle, mis gibi kokularıyla geliyor Nevroz. Şimdi sarı tonlardan yeşile dönüşecek iklim. Dört kıta halaya duracak azadi. Baharın sesi hüzünlendirecek belki de bizi. Sevgiyle yürüyecek aşk üretenler. Tutsak düşmüş gelinciklerin sızısı saracak bedenlerimizi. Geli, özlemin sesi. İnsanlığın yaratmış olduğu o büyülü masalların düşü, kavgasını ve umudu tüketmeyenler için. Kiminde gözyaşı ve hüzün, kiminde özlem ve hasret, kiminde yıldızların altında günlük tutmak. Yağmur damlacıklarının dokunuşudur. Bulutlardan bırakır kendini yurduna. Bütün acıların hüznünün denklemiyle. İşte öylesine derindir gidenlerin. Kimini yıldızlara uğurladık. Kimini şafaklarda dağlara. Kimini ihanet hastalığı sardı. Kimi göğe bakanlara yürüdü. Kimi terk etti aşkını bir yağmur sabahı mektubunu suya bırakarak.
Kime sorsam seni hey, hey çocuk, hangi nehirlere aksam seninle? Yağmurlar duruldukça gözlerindeki devrime sığınsam. Yağmurla bak şu ıslanan çocuklara. Teri çocuk, düşü çocuk, gözleri umut içinde damla damla yağmurları. Çılgınca sağanaklar işliyor teninde. Titriyorlar ama söylemiyorlar. Umudu bekliyorlar yağmurun sağanaklarında. O kızıl şafaklarda damlalar durmadan akarken bulutlardan geçiyor kuşlar. Sırılsıklam. Bu öfke kasırgası, sarı güneş, parlarsa ateş, koşar damlalar sağdan sola. Acılardan ürer bu şiir. Ölümdür yaşamım. Bu devrim karanfili.